Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, maalesef gurbetçi bir vatandaşımızın başına öyle bir olay geldi ki bu kadar da olmaz ki dedirtecek olan bir olay. Aracıyla Türkiye'ye tatile giden vatandaşımız Türkiye dönüşünde Hırvatistan gümrük kapısında aramaya tabi tutuldu. Aracından iki tane, sadece iki adet böcek ilacı çıktı. Hırvatistan gümrük görevlileri gurbetçi vatandaşımıza iki tane böcek ilacı için 9000 euro para cezası kesti. Gurbetçi vatandaşımız, Almanya'da yaşayan gurbetçi vatandaşımız duruma itiraz etse de nafile. Hırvatistan'ın bu gümrük görevlileri ya parayı vereceksin ya da burada bekleyeceksin dediler. Kıymetli izleyicilerimiz, Sırbistan'da da benzer olaylar yaşanıyor. Bulgaristan'da da benzer olaylar var. Şunu hep söylüyorum. Gurbetçi vatandaşlarımızın sınırlarda başına bir iş gelirse yapabileceği bir şey yok. Hiçbir şekilde bu adamlarının söylediğinin dışına çıkılmıyor. Çünkü gümrükte yalnızsınız, adamların toprakları, aracınızla bu ülkeden geçmek zorundasınız. O nedenle kafanızda soru işareti olan herhangi bir şeyi aracınızda taşımayın. Başka bir örnek vereceğim bak. Yine Hırvatistan gümrük kapısında meydana geldi geçen hafta. 10 kiloluk peynir için vatandaşımıza 4300 euro para cezası yazıldı. Yani peynirin kilosu 430 euroya geldi. Hep anlatıyorum. Et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri götürmek, getirmek yasak. Bırakın bunları. Yine Sırbistan gümrük kapısında Türkiye'deki bahçesinden 5 kilo biber toplayan ve bunları Almanya'ya getirmek isteyen gurbetçi vatandaşımıza 2000 euro para cezası yazıldı. Anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. Şimdi böcek ilacını belki iki paket hani kutu vatandaşımız bilmeyebilir. Gerçekten bunun için ceza yazılması kadar saçma bir durum yok. Biber için ceza yazılması kadar saçma bir durum yok. Ama derdini anlatamaz. Şimdi başka bir olay daha meydana geldi. Bulgaristan gümrük kapısında ayakkabılarının içerisine euro saklayan bir vatandaşımız yakalandı.
Yani hani sinek ilacını, işte böcek ilacını anladık. Biberi anladık da arkadaş yani sen bile bile beni yakalayın diye ayakkabılarının içerisine euro saklamış. Bu nedir ya? Yine bakın, Türkiye'de oğlunu evlendiren bir anne baba yine Bulgaristan sınır kapısında yapılan aramada aracından yaklaşık 3,5 kilogram ağırlığında altınlar bulundu. Oğlumuzu evlendirdik, bu takılar da gelinimizin diye feryat ettiler. Hayır dediler, biz bunlara el koyuyoruz dediler. Bilezikler, küpeler, işte Cumhuriyet altınları, çeyrek altınlar, ne ararsan var işte düğünde takılan yaklaşık 3,5 kilo. Altın kemer var, kolyeler vesaire. Şimdi bunlar bile bile bizi yakalayın diye sinyal veriyorlar. Özellikle kıymetli izleyicilerimiz, Türkiye'den dönüşte hemen hemen bütün araçlar didik didik aranıyor. Yani içlerinde belki birkaç kişiye denk gelmemiştir vesaire. Bunlara bir şey diyemem. Ama saymış olduğum ülkeler Bulgaristan, Sırbistan, Hırvatistan, Macaristan, nereden gidersen git. Bu insanlar sizin aracınızı arıyorlar arkadaşlar. Maalesef böyle bir durum var. Şimdi bakın, bunun çözümünün olması lazım. Biber için bir kişiye 2000 euro ceza yazmak vicdansızlık. 10 kilo peynir için 4300 euro para cezası yazmak vicdansızlık. Böcek ilacı için 9000 euro para cezası yazmak, bu da vicdansızlık. Peki yurt dışında Avrupa'da yaşayan araçlarıyla Türkiye'ye giden gelen vatandaşlarımıza kim sahip çıkacak? Kaderiyle baş başa bırakılmış vaziyetteler. Maalesef. Tamamen keyfi olarak yazılan cezalar bunlar. Bu anlattıklarım yarın sizin de başınıza gelebilir. Ya arkadaş 5 kilo biber için ceza yazılır mı ya? Ne var kardeşim bu biberde? Ne var? Vatandaş bunun ticaretini mi yapıyor? 10 kilo peynir almış memleketine götürüyor. Ne yapacak? Satacak mı bu 10 kilo peyniri? Tamam ama ya makul ya 100 euro 200 euro bir ceza yazarsın ya da en fazla bu peyniri çöpe at dersin yani. Nedir yani? Ne istiyorsun yani? Ne yapacak yani? Örneğin Sırbistan'dan ceza yazıyorlar peynir için. Sırbistan'da mı bu peyniri atacak, satacak mı Sırbistan'da? Ne yapacak? 10 kilo tamamı. Sözün özü şu. Vatandaşlarımız sahipsiz arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz başta olmak üzere tüm büyükelçiliklerimizin, bu ülkelerdeki büyükelçiliklerimizin bu gümrüklerle olan diyaloglarını arttırması, yetkililerle konuşması, daha çok konuşması gerekiyor. Yani biber için vatandaşına ceza yazdıran bir Dışişleri Bakanlığı personeli olmamalı. İsyan etmeli. Her gün anlatıyoruz. Tüm yayınlarımız Dışişleri Bakanlığı büyükelçiliklerimiz tarafından çok yakından takip ediliyor. Anlatıyoruz. Bas bas bağırıyoruz. Yıllardır aynı arkadaşlar. Her yıl aynı haberleri veriyorum ben. Bak bu izin dönüşü, izine giderken yolda yaşananlar aynı, kişiler değişiyor. Gümrük kapılarında vatandaşlarımız saatlerce bekletiliyor. Hele tırcılarımız, ben gözümle gördüğüm şeyler var arkadaşlar. Mesela Sırbistan'dan Bulgaristan'a girişte kilometrelerce Türk tırlarını bekletiyorlar. Ya bu kadar olur mu ya? Bu kadar da vicdansızlık olmaz kardeşim. Bu insanlar kim? Ne yapmışlar? Bir tane gümrük görevlisinin keyfi olarak saatlerce mola vermesinden kaynaklanıyor. Ya da birkaç tanesinin. Denetleyen yok, soran yok. Ama bu devletlerin yetkilileriyle insanlar, Türk yetkililer bir araya geldiğinde Türkiye bizim müttefikimiz, o bu bilmem ne. Hepsi yalan dolan. Hepsi palavra. Kardeşim bu yıl milyonlarca vatandaşımız kara sınırlarımızdan Türkiye'ye gitti. Giriş yaptı Kapıkule'den, İpsala'dan, Hamzabeyli'den ya da diğerlerinden. Bu kadar insan akın akın Türkiye'ye gidiyor. Yolda başına bir iş gelse sahipsiz. Hırsızlık olayları, dolandırıcılık olayları özellikle Bulgaristan'da ve Sırbistan'da çok meydana geliyor. Vatandaşın yanına kalıyor hiç o kadar. Yani yol belli, güzergah belli. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ya da yurt dışında yaşayan insanlarımızın gittiği her şey belli. Gümrük kapıları belli. Bunlar da kardeşim tedbirlerin, önlemlerin alınması çok mu zor bir şey? Ben kendimi bildim bileli bu böyle. Hiç değişmiyor bak, hiç değişmiyor. Kapıkule gümrük kapısında 10 saat bekle, 12 saat bekle. Bu çile nedir arkadaş? Nedir yani? Vatandaşa böyle bu kadar büyük cezalar yedirilmesi doğru değil arkadaşlar. Siz Almanlara hadi yolda bu kadar ceza yazdırsanız da böyle bakalım ne oluyor. 1, 2, 3. de Almanya devleti isyan eder. Bizim Alman vatandaşı olan insanlarımız var. Aa, bunlar Türk. Boş ver, ilgilenmiyoruz diyorlar. Sen gerçek bir Alman'a, orijinal bir tane Alman'a bunu yap bakalım ne oluyor. Ortalığı yıkarlar. Türkiye'de sahip çıkmayınca vatandaşımız ortada kalıyor. Biber için 2000 euro. Evet. Böcek ilacı için 9000 euro ödemek zorunda kalıyorsun. 9000 euro. Paraya bakar mısın? Nereden bulacak vatandaş? Almanya'daki kızıyla irtibata geçiyor. Zaten Türkiye'den dönüyor. Para yok ki.
Almanya'daki kızı bu parayı gönderiyor arkadaşlar. Hadi buyurun. Değerli izleyicilerimiz, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Lütfen görüşlerinizi videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazın. Sizden bir ricam var. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bu videonun altında bir abone ol tuşu var. Lütfen buna basın. Ve yine bu videonun altında bir zil işareti var. Eğer bu zil işaretine de basarsanız yeni bir video yayınladığımızda hemen size bildirim geliyor. İkisi de ücretsiz. Eğer kanalımıza katkıda bulunmak istiyorsanız yine bu videonun altında katıl tuşu ya da teşekkür tuşu var. Buna bastığınızda kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Şimdiden gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de yurt dışından tüm vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.